Zihin emirle çalışıyor arkadaşlar.
Bir şey yapılacaksa kendi kendimize bile kalk yap dediğimiz anda bir koltuktan kalkma isteği olabiliyor mesela. Ya da işte artık yataktan kalk dedi, dediğimizde kesinlikle <laughs> o yüzden yap demek zorunda, kalk demek zorunda, yat demek zorunda ve evet, o moda, o moda getiriyor.
Denenmiştir. <laughs> Sabittir tecrübeyle. Kalk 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 kalk. Zaten askerde hep emret komutanım <laughs> modunda olduğu için. <laughs>
Dolayısıyla orada aslında beynin işlevini kullandıkları bir yer olduğunu söyleyebiliriz askeriyenin.
Zihni kodlamakla alakalı ben çok basit bir yöntem söyleyeceğim. Benim de uyguladığım bir yöntemdi bu.
Yani bugün harika bir gün olacak diyorum ama harika bir gün olmuyor. Kendimi böyle bir beklentinin içine getiriyorsam kendi kendimi kandırmak olmaz mı?
Herkese selam. Ben Esma Sirka.
Herkese merhaba, ben Cemile Çetinbaş.
İki Kadın Bir Muhabbet'e hoş geldiniz. Şimdi bugün ne konuşuyoruz? Bugün zihni kodlamaktan bahsedeceğiz. Yani bir şeyleri kodlayarak zaten hayatımıza devam ediyoruz. Söz sihirdir, söz büyüdür diyoruz ya. Aslında zihni de kodlamak öyle. Neyi düşünürseniz, neyi çoğaltırsanız hayatınıza onu çekmiş oluyorsunuz. Fakat zihin nasıl çalışıyor? Biraz onun mekanizmasından bahsetmek istiyorum. Zihin emirle çalışıyor arkadaşlar. Yani Cemile belki bu konuyla alakalı bir hatırlatmada bulunur bu emir meselesiyle alakalı. Hiç kimse emir almaktan hoşlanmaz ama bilinç dışı dediğimiz bilinçaltı emirle çalışıyor. Bununla alakalı bir örnek vermek ister misin Cemile?
Şöyle, beyin araştırmacılarının söylediğine göre beynimiz kodlamayla, yani daha doğrusu bir şeyin emirle bize ifade edilmesiyle daha çabuk bir şekilde harekete geçen bir mekanizma. Dolayısıyla eğer bir şey yapılması gerekiyorsa buna yapar mısın, yapayım mı, yapmayayım mı, yapsın mı, yapmasın mı gibi muallakta, muallakta kaldığı herhangi bir durumda o işi gerçekleştirmiyor.
Teklif ve bocalama olmayacak anladığım kadarıyla.
Dolayısıyla ona bir şey yapılacaksa kendi kendimize bile kalk yap dediğimiz anda bir koltuktan kalkma isteği olabiliyor mesela. Ya da işte artık yataktan kalk dedi, dediğimizde kesinlikle <laughs> Aynen o şekilde kendimize bir kalk emri verdiğimizde onunla alakalı daha kolay bir şekilde harekete geçebiliyoruz.
Denenmiştir. <laughs> Sabittir tecrübeyle. Kalk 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 kalk.
O yüzden beynin bu yönünde kullanabiliriz. Biz birbirimize karşı tabii ki yine rica usulüyle konuşmaya devam edebiliriz.
Yani çünkü emir kimsenin hoşlanacağı bir şey değil yani.
O güzel.
Ben kendime bile söylerken bir dakika ya falan <laughs> yani yaşadığım oluyor.
Hı hı. Evet.
Ama dediği gibi Cemile'nin de zihnini harekete geçirmek için emir vermek gerekiyor.
Evet, özellikle erteleme davranışı noktasında da yine bizi harekete geçirebilecek bir şey olabilir. Yani yapmamız gereken bir şey var, bir türlü harekete geçemiyoruz. Kalkıp yapmamız lazım. Neden yapamıyorum? İşte yapsam mı yapmasam mı diye düşünüyorum veya bilinç dışında farklı bilişsel çarpıtmalarım var. İşte yapamam diye düşünüyorum. Başarısızlıktan korkuyorum ya da başarıdan korkuyorum.
Kendi kendine engel belki.
Aynen. Bazen başarmaktan da korkuyoruz. Çünkü onun sonucunda bir sorumluluk almak zorundayız ve o sorumlulukla nasıl mücadele edeceğimizi de bilemediğimiz için o belirsizlik de bizi korkutabiliyor. Dolayısıyla başarıdan da korkabiliyoruz gibi bir durum olabiliyor. Bundan dolayı beyne yapılması gereken bir işle alakalı eğer yapılacaksa erteleme davranışı sergilememesi için emir vermek Önemli kodlama yöntemlerinden biridir. Zaten askeriyede de işler bu şekilde çalışır. Orada komutan askere ricada bulunamaz. Bunu yapar mısın diyemez. O yüzden yap demek zorunda, kalk demek zorunda, yat demek zorunda ve evet, o moda, o moda getiriyor.
Zaten askerde hep emret komutanım <laughs> modunda olduğu için.
Dolayısıyla orada aslında beynin işlevini kullandıkları bir yer olduğunu söyleyebiliriz askeriyenin.
<laughs> Zihni kodlamakla alakalı ben çok basit bir yöntem söyleyeceğim. Benim de uyguladığım bir yöntemdi bu. Sabah kalkarken zaten yine teta boyutta oluyoruz hani hafiften ilk zamanlarda.
Hı
Bugün harika bir gün olacak diyorum mesela ya da bugün şahane bir gün olacak diyorum. Ya zaten bu kelimelerin frekansları çok yüksek. Yani o gün harika geçmese bile olan olumsuz ve negatif durumlarda bile ben çok fazla etkilenmiyordum mesela. Çünkü frekansınız yüksek oluyor. Yani zihni kodlamanın en basit yöntemi bu. Hani başkaları manifeste diyebilir, işte hayal etmek, imajine etmek de diyebilir ama hani benim için en basit ve en pratik yöntemi bu. Yani o anda kötü bir şey yaşasanız bile zihni kontrol edebildiğiniz için, çünkü ne deniyor? Zihni kontrol eden hayatını da kontrol eder. Kontrol ettiğinizde o duyguyu, o negatifliği çok fazla hissetmiyorsunuz. Yani sizi aslında teğet geçmiş oluyor. Harika da olmuyor ama size teğet geçmiş oluyor.
hı.
O yüzden gün içinde zorlanmadan da bu negatif duyguları kontrol ederek hayatınızı idame ettirebiliyorsunuz. Yani çok basit bir yöntem.
Evet. Peki, peki bu şöyle olamaz mı? Yani bugün harika bir gün olacak diyorum ama harika bir gün olmuyor. Kendimi böyle bir beklentinin içine getiriyorsam kendi kendimi kandırmak olmaz mı?
Ya kendi kendini çok kandırmıyorsun. Çünkü zaten gün içinde o realiteyi yaşıyorsun. Dolayısıyla kanmıyorsun, farkında oluyorsun ama çok fazla etkilenmiyorsun.
Hı hı.
Çünkü senin frekansın nasılsa hayatına da, olaylara da o şekilde hayatına çekmiş olduğun için, yani sen çok negatifsen o gün, hastalıktan bahsetmiyorum yani burada.
Hı hı.
Çok negatifsen, eğer çok mutsuzsan, çok diplerdeysen, modun çok düşükse zaten gün hemen hemen öyle geçiyor. Ekstra böyle bir şey olmadığı sürece. Ama harikayım dediğinde ya da işte çok şanslıyım, çok sağlıklıyım, işte frekansı yüksek şeyler söylediğimizde ve zihni bedenimizi öyle kodladığımızda dediğim gibi oradan bir teğet geçiyor. Onun farkında oluyorsun ama bu duygu seni çok fazla yormamış oluyor.
Evet, ben aslında bunun şununla bağlantılı olduğunu düşünüyorum. Biz eğer alt bilinçte, yani bu bilinç dışı alanda bu durumla alakalı negatif düşüncelere sahipsek, şimdi ben şanssız olduğuma inanan bir insanım aslında. Bilinç dışı alanda şanssızım diyorum. Benim günüm çok kötü geçer diyorum. Hep şanssızlıklar beni bulur, kötülükler beni bulur gibi bir inanca sahibim. Bir kere yaşamışım, ikinci defa da tesadüf etmiş ki tesadüf diye bir şey yoktur, tevafuk etmiştir. Böyle bir şey yaşanmıştır. Ondan sonra ben tekrar hep beni buluru inanç olarak kabul etmişimdir ve gerçekten hep beni bulmaya başlamıştır. Böyle bir durumda eğer benim bilinç dışı alanımda böyle bir düşünce ve inanç varsa, böyle bir bilişsel çarpıtma varsa kendime şanslıyım dedikçe Aslında alarm verecek. Yo, sen şanslı değilsin, sen şanslı değilsin demiş olacak aslında.
Ama bu şey de olmuyor mu? Orada da bir değişim olmuyor mu Cemile? Yani bir değişimin habercisi olmuyor mu? Çünkü vücut error verdikçe
Değiştirmen gereken kısmı görüyorsun aslında. Oraya gidip bir o düşünceyi dönüştürmek için neler yapabilirsin?
en azından bir farkındalık hani oluşuyor.
Nerede bu düşünceye inandın? Oraya geleceğim. Yani bizim aslında nereyi değiştirmemiz gerektiğini de gösteren bir şey bu olumlamalar dediğimiz şey. Hani şanslıyım diyorsun, harikayım diyorsun. Şanslı olduğunu hissetmiyorsun. Başkaları evet gerçekten şanslıyım diyor belki. Evet şanslı da değil. Her gün dediğin gibi çok harika da geçmiyor.
Geçmiyor, evet tabii ki.
Ama şanslı olmadığına takılmıyor veya kendini şanssız olarak görmediği için bugün çok şanslı olduğunu düşünmediği için de onu sadece frekansını yükseltmek olarak değerlendiriyor. Ama alt bilinçte böyle bir inanç var ve kişi error verirken buna devam edemiyor. Burada da benim nereye yönelmem gerekiyor? Hangi inancım var? Bunu da görebilmek için aslında bir mekanizma ve bir alan.
Bir de şey değil mi?
Olumlamalar.
İnsan neye inanıyorsa, nasıl yaşıyorsa, hani neye inanıyorsan öyle yaşıyorsun.
Hı hı.
Nasıl yaşıyorsan öyle ölüyorsun. Nasıl öldüysen de öyle diriliyorsun.
Evet. Hayatın içinde bizim aslında yaşayışımızı belirleyen en önemli şeyler duygularımız. Duygularımız dediğimiz şey de bir noktada inançlarımızla bağlantılı. O yüzden aslında düşüncelerimize dikkat etmemiz gerekiyor. Yani bunların hepsi birbirini sarmal şeklinde etkileyen, birbirinden çok da ayıramayacağımız durumlar.
Bağlantılı.
Yani sadece düşüncemi kontrol ettiğimde duygumu kontrol etmek gibi bir durum söz konusu değil. Sadece duygumu kontrol ettiğimde düşüncemi kontrol edebiliyorum veya davranışımı kontrol edebiliyorum gibi değil.
Onlar davranışlara sonra, evet.
Hepsi birbirini etkiliyor ama birindeki değişiklik mutlaka pozitif veya negatif anlamda birbirini etkiliyor. Yani ben bir davranışı harekete geçirdiğimde bir duygum değişebilir. Onu yapamayacağımı düşünürüm. Aa, yapabiliyorum derim. Orada bir inancım değişir, düşüncem değişir. Sadece davranış değişmesiyle duygum da değişir, düşüncem de değişir. Ya da bazen düşüncem değişir. Ya neden ben böyle düşünüyorum ki derim. Bir alternatif düşünce üretirim. Ondan sonra aslında bir bakarım ki davranışım da değişmeye başlamış, duygum da değişmeye başlamış.
Farkındalık oluştukça,
Ya da bir travma çözümlenir, duygu değişir. Ondan sonra davranışlara da yansır, bu düşüncelere de yansır gibi bir durum oluyor.
evet.
O yüzden çok da birbirinden ayırabileceğimiz şeyler değil. Hani şey var ya, düşüncelerine çok dikkat et. O düşünceler mutlaka senin hayatına bir şekilde yansır ve negatif düşünürsen negatifi yaşarsın. Bu her zaman böyle bir şey değil aslında. Birbirini etkileyen etkileşimli bir süreç. Düşüncelerin hayatımızı etkileme boyutuna da çok kısa değinecek olursak, konumuz bu değil ama ben yine de belki merak edilir diye açıklamak isterim. Yargı barındırdığımız düşünceleri hayatımıza çekmeyle alakalı veya bir şekilde onu tekrar yaşamayla alakalı durum aktif oluyor. Çünkü bir olaya yargı barındırıyorsak, yargı atfediyorsak oraya, yargılıyorsak bir şeyi, orada küçümseme olabiliyor, kibir olabiliyor, kınama olabiliyor, büyüklenme olabiliyor.
O yüzden oraya farklı duygular da girdiği için bu sefer tekrardan o durumu başımıza gelmesiyle alakalı Peygamber Efendimizin de dediği gibi kınadığın şeyle kınanmadan ölmezsin aktive olmuş oluyor aslında. Çünkü oraya farklı duygular atfediyorsun.
O zaman şöyle diyebilir miyiz? Zihni kontrol etmekte öncelikle temiz bir zihin olacak bir kere, yargısız bir zihin olacak, kınamadan düşüncelerimiz olacak ki davranışlarımızı ona göre düşünsün.
Hı hı.
Dolayısıyla zihni kontrol etmekteki en önemli şey,
Bunu hiç söylemedik bu videoda ama zihni kontrol etmenin en önemli yollarından bir tanesi öncelikle dilimizi değiştirmek. Hem bir başkasına karşı hem kendimize karşı eleştirelliği bırakmak. İşte şükür, belki sürekli o şükür halinde olmak, güzel tarafları görebilme veya kötü tarafları görmeden nesnel olan tarafı görme ve onun varlığına şükretme, teşekkür etme gibi bir şekilde dilimizi değiştirmek, eleştirelliği bırakmak, yargılamayı bırakmak, bunlar bir şekilde bizim düşüncelerimizi de değiştiren durumlar olmaya başlıyor ilerleyen süreçte. O yüzden düşüncelerimi nasıl kontrol edeceğim diyorsanız dilinizi değiştirmekle başlayabilirsiniz. Hem kendinize karşı hem de diğerlerine karşı.
pekala ne diyelim, hepimize şifa olsun öyleyse.
Sevgiyle şifa olsun.